Merhaba arkadaşlar. Bugün Last Day oynayacağız. Last Day'de raid yapacağız. Uzun zamandır, yani aslında uzun da değil ama video atmıyordum. Şimdi tekrardan atacağım. Arkadaşlar, raid'imizin ismi The Seeker. Zaten yazıyor aşağıda, görebilirsiniz. Yanınıza götürmeniz gereken arkadaşlar, yani fazla bile fazla fazla ama olsun. 2, 4, 6, 8, 9, 9 tane birinci seviye balta. Bir tane şey götüreceksiniz, katana, bir tane susturuculu silah. Yeter. Bunlar yeter. Ben diğer can şeylerini, yiyecekleri falan filan öylesine aldım. Ne olur ne olmaz diye aldım. Bir de yanınızda arkadaşlar kesinlikle kesinlikle ama 10 tane bandaj götürün. Daha fazla değil ama. Belki daha az da olabilir. Neyse, onu ayarlarsınız. 10 tane bandaj götürün. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Çünkü yeni sezon geldiğinden itibaren artık canlarla, yani yiyeceklerle can basmak mümkün değil arkadaşlar. Yani anlayacağınız savaşın içindeyken yiyecekle can basarken ölebilirsiniz yani. O yüzden dolayı da artık o dönem kapandı. Yiyecekler artık yani can basmak için çok kullanılmıyor. Kullanılmayacak daha doğrusu. <clears throat> Umarım 10 tane yeter. Raid'imiz burada. Bu arada <laughs> gideceğimiz yer aşırı fakir. Yani hiçbir şey yok neredeyse. Olsun, gidelim. Bakalım ne var ne yok. Yani siz de görün. 4 tane kutu var arkadaşlar. Yani onların içinde de çok bir şey yok ama olsun yani. Hani o kadar görev yapıyoruz. Ne var ne yoksa almak lazım. Yani dediğim gibi çok bir şey yok. <clears throat> İşte tarlalara falan filan bakmayı düşünüyorum. Evi komple yapmışlar mı ya? Allah Allah. Arkadaşlar şuradaki gireceğimiz yer tahtaydı. Yani birinci seviye tahtaydı. Ne yapsak ki?
Zombi çağıralım arkadaşlar. Zombileri öldüreyim ben. Zombileri öldürüp baseye gideyim. Yani ölüp base'e gideyim. O 8 ya. Oo. Yuh yani. Yuh yani derler adama. O zaman ne olacak? Peki neleri koyalım geri motora? Şöyle arkadaşlar silahları. Şu zırh falan dursun önce. Çünkü savaşacağımız için. Katanayı alalım. Sen gel. Tabanca da dursun ya. Geldikten sonra bakarız. Aynen. Tamamdır. Katanayı nereye koyduk? Şu an katanayı göremiyorum arkadaşlar. Buradadır inşallah. Ha, burada. Katana diyorum ya. Tabanca tabanca. Sende bir şey var mı? Bunda da bir şey yok. Ya şöyle bir dolanayım ben. Belki birinci seviye vardır diye. Arkadaşlar vardı. İşte bak. Böyle oluyor yani. Aha şurası mı? Yo değil. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Zombileri öleceğiz. O da <laughs> işe yararsa. Çünkü bir kere denedim. Yani bir kere denemiştim zombilere ölmeyi. Geliyorlar evet. Gel bakalım şöyle. Gel bakalım. Tamam. Şimdi can bassın o birazcık. Şu arkadaşın canını biraz azaltalım arkadaşlar. Ya zaten ölsem de çok önemli değil. Katanayı çıkaralım. Elle vuralım. Tamamdır. Şimdi motora eşyaları boşaltalım şunları. Bu da çok hızlı ya. Tamam öleceğiz de. Hacı bir dur. Motora boşaltmadan olmaz arkadaşlar. Çünkü ölme ihtimalimiz var. Yani bir daha dirilmeme, base'e geri gelememe ihtimalimiz var. O yüzden dolayı her türlü şeye hazırlıklı olmalıyız.
Arkadaş ne sinir bir zombisin ya. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? <clears throat> Önce şunları bir şuraya alalım. Sonra canımızı arttırayım şöyle. Video biraz uzuyor ama kusura bakmayın artık. Dediğim gibi kapı ben böyle sanmıyordum. Böyle düşünmüyordum. Keşke şu baltaları da önce koysaydım. Tamam, artık çantamızı da koyabiliriz. Hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ve canımızı basalım. Gel bakalım Yiğido. Umarım yarar, işe yarar. Yoksa <laughs> boşa ölmüş olacağız. Çünkü bir kere böyle öldüm ve 3. seviye çantam ve bir sürü şeyim gitti. Zaten anlatmıştım size. Yani neler neler gittiğini. Uuu, az daha çıkıyordum arkadaşlar. Çıktığınız zaman zaten ölseniz de bir halta yaramıyor. Yani bir şey olmuyor. Bir daha dirilemiyor, yani geri gelemiyorsunuz. Onu söyleyeyim. Ya bak, bir tanesi yüzünden sabahtan beri uğraşıyoruz burada. Bir balta yüzünden yani. Çantayı ben motora atamıyorum. Yani şeyleri, baltaları şeye koydum. Şunlara koydum. Tamam, başka da ölebiliriz. Gönül rahatlığıyla, sıkıntı yok. Ölsem de neye gidecek? Yani gidecek şeyler havuç falan. Şurada ölelim de bari. Tamam. Hadi bakalım öl. Hem denemiş olalım arkadaşlar.
Base kaybolacak mı yoksa hani tekrardan bir kere daha gitme şansımız var mı? Ona bakalım. Şu an cidden çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, kaybolmamış Seker. Şimdi ikinci seviye baltamızı alacağız. İki tane balta alacağız. Onunla gideceğiz. Zaten zırhımız falan her şeyimiz orada vardı. Sıkıntı yok. Gerçi zırhı getirdik, motorla getirmiştik doğru ya. Hemen motordan alalım. Kıyafetimizi falan. Hepsini giyelim. Tamamdır, süper. Şimdi şurada bir tane balta vardı. Onu alayım ben. İkinciye de şurada yapalım. Şöyle demirimiz vardı diye hatırlıyorum. Aynen. Tahtamız da var. Demir de var. Çivi de var. Tamamdır. Şu an yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü diğeri yetmez. Yarıda kırılır. Ama çok yani sinir oldum. Niye? Boş yere geldik gittik arkadaşlar. Yani hakkımızı boşa kullandık. Gerçi kullanmayacaktım yine ama aslında iyi de oldu. Öğrenmiş oldum yani. Çünkü bir kere öyle tüm eşyalarım falan filan kaybolunca motor taktiğini uygulamıyordum. Yani boşaltıp tekrardan gelme olayını uygulamıyordum. Şimdi tamam herhalde. Hadi gidelim. Yanımıza biraz da yiyecek alsak aslında hiç fena olmaz. Mantar yok ya. Şuradan havuç falan varsa. Çünkü orada biraz havuç harcadık. Tamam. Şimdi hazırız arkadaşlar.
Hadi gidelim. Parlaklığı biraz daha arttırayım bu arada. Ya arkadaş 4 tane kutu vereceksin yani. Bunu uğraştırıyorsun ya. Anlatabildim mi? Boş yere uğraştırıyorsun. Hadi bakalım. Vereceği 4 tane kutu arkadaşlar. Yani. Gel gel. Ağzına tüküreyim seni. Maalesef ikinci hatta belki üçüncü grup da gelecek. Ona sinir oldum yani daha çok. Kutular şuradaydı galiba. Aynen şuradaydı. Şuradan kıralım. Aynen doğru yerden. Evet. Şimdi baltamız dursun. Şuradan baltalarımızı alalım biz. Ha, birinci seviye. Bayağı da almışız ya. Buna bile gerek yok. İşte ikinci seviye olunca ben dedim ki duvarı da birinci seviyeyle yıkarız falan filan. İşte oyunun sinirliği. Şöyle az canı olanı en başa koyayım. 1, 2, 3 arkadaşlar. Tamam. Şöyle. Ya ikinci gruba hiç yakalanmak istemiyorum. Şunlar çünkü boş arkadaşlar yani. Hiçbir şey yok içinde. Gelecekler mi? Gelmediler galiba. Aynen. Yani hiçbirine yakalanmadan acaba patır patır kırıp gidemez miyiz?
O zaman şey yapalım. Motora boşaltalım. O dediğimi yapmak için. Gayet iyi şimdilik. Bu tamamdır. Şeyleri de boşaltalım arkadaşlar. Yani şu dursun. İki tane balta dursa yeter. Havuç yiyelim biraz. Gelecekler. Kesin geliyorlar değil mi? Aslında var ya. Neyse öldürelim arkadaşlar. Rahat rahat. Yani hiç uğraşmak istemiyorum. Katanamız da var. Silahımız da var. Sonra duvar bug'ını uygulasak mı? Bir deneyelim duvar bug'ını. İşlerinden birini tabancayla halledelim. Bak ya öne geçti. Aynen öyle. Bir tanesi gitti, tamamdır. Duvar bug'ını uygulayabiliriz. Bir deneyelim. Şöyle gelin bakalım hacılar. Heh. Tamam. Biraz daha yaklaş. Heh. Süpersin. Sarı olan süpersin. 1, 2, 3. Tabii uygulayamadık biz. Bazılarını vuruyoruz ama. Yavaş mı geliyor acaba? Yok. Katana hızlıdır ya. Bak biraz uyguladık. Tamam. Bir tanesi gitti. Şuna da yapabilirsek. Biraz daha yaklaş. Tamam. 1, 2, 3.
Tamamdır. Buna gerek yok zaten, kalsın orada. Bir can basalım. Şimdi buradan almamız gerekenler hepsi <laughs> hepsi. Şunu bırakıyorum. Şunu da bırakıyorum. Sen de gel. Bomboş ya. Yani diyorum ya, 4 tane kutu için uğraşıyoruz arkadaşlar. Şu baltayı bırakıyorum. Yani bunun hiçbir önemi yok. Onun yerine ne alsam diye bakıyorum da. Odun alayım. 13 tane. 13 kereste eder. Aslında çok da bir önemi yok ama. Tamam. Şunlara da bakalım mı? Yani görmeniz açısından en azından. Gelen var mı diye bakıyorum. Yok. Ha, geliyorlar geliyorlar. Kaç kaç kaç. <laughs> Buna da vuracağım. Kır. Allah. Lan. <laughs> Peşime düştüler. Arkadaşlar, dediğim gibi vasat bir raid'ti. Elimden geldiğince güzel çekmeye çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu arada sezon geldi, yeni sezon geldi, 7. sezon biliyorsunuz. Yeni sezonla alakalı da video çekeceğim. İstediğiniz gibi.
Hoşça kalın, kendinize dikkat edin. İstediğiniz video türleri varsa neyle alakalı olduğuyla alakalı siz söyleyin. Ben çekmeye çalışacağım. Yorum yapın yani. Kendinize dikkat edin. İyi günler, iyi oyunlar.